Hiç planda yoktu ama ekibime teşekkür etmek istiyorum. Bütün bunlar için bize yardımcı oldukları için açıkçası ve Paribu 2017'de kurulmuş Türkiye'nin lider kripto para platformlarından bir tanesi. Bugün 6 milyonun üzerinde kullanıcısı ve 500 milyon liralık ödenmiş sermayesiyle yine alanında liderliğini sürdüren bir kripto para platformu.
Burada iş kanıtı sisteminden, yani Proof of Work dediğimiz sistemden hisse kanıtı, Proof of Stake yapısına geçişten bahsediyoruz.
Bugün burada bir araştırma raporu yayınladık ki 4 yıldır bunu yapıyoruz. Buradaki tüm dataların, sektördeki dataların ne olduğunu, neye tekabül ettiğini, burayla ilgili, ülkeyle alakalı herkesin bir fikrinin olmasını düşündüğümüz, hedeflediğimiz bir araştırma bu. Ve bugün geldiğimiz noktada Türkiye'de henüz tam bir regülasyonun olmadığı ama bizim gibi platformların olabildiğince self-regüle hayatlarını sürdürdüğü, çok fazla kanunu belki yurt dışından gördükleriyle kuralı burada kendine adapte etmiş bir şirket olarak hayatını sürdürüyor. Önümüzdeki yıllarda çok daha farklı projelerle kullanıcılarımızın karşısına çıkmayı hedefliyoruz.
Bir de ben Açık Veri Derneği'nin yönetim kurulundayım. Açık veri de çok önemli. Yani bir şirketin çıkıp bütün sektörü besleyecek veriyi açması sadece o sektörü